Dediğim gibi Songül, bu tartışma burada bitmiştir. Daha da uzatmanın bir anlamı yok yani.
Sonic aşkım sen ne saçmalıyorsun öyle? Ne yani şimdi senin canın sıkıldı diye benden ayrılıyor musun? Bitiriyor musun bu ilişkimizi?
Evet, bitiriyorum artık bu ilişkiyi. Seninle olmak istemiyorum artık.
Arkadaşlar kötü Sonic Songül'ü aldatıyor. Bu gerçekten çok kötü. Hadi hep beraber Sonic'e güzel bir ders verelim. Video attığınız her like Sonic'e bir tokattır. Hadi bakalım arkadaşlar, video like atmayı unutmayın.
Senden çok sıkıldım. Benim kadar eğlenceli değilsin.
Sonic aşkım ne saçmalıyorsun ya? Ay sen bayağı ciddisin.
Ciddiyim tabi, bir de yalan mı söyleyeceğim? Artık buraya kadar ayrılıyorum senden. Bu ilişki bu şekilde devam etmeyecek.
Ay Sonic ama ben hamileyim. Çocuğumla beni yalnız mı bırakacaksın?
Hayır canım, hamileysen hamilesin tamam yani, ben de çocuğunun babasıyım. Çocuğumu asla yalnız bırakmam. Ama seninle yapamıyorum yani, olmuyor Songül.
Arda babacığım şuna bir şey söyler misin? Neler saçmalıyor bu senin oğlun?
Vallahi anlamıyorum ki Songül. Sonic'in kafasında sıkıntılar var herhalde. Oğlum Sonic sen manyak mısın? Güzelim eşini niye bırakıyorsun hem de hamileyken? Kafanda birkaç tahta mı eksik oğlum benim? Hayır babacım, dediğin gibi çok sıkıldım. İlişkimiz yürümüyor artık. Hiç eğlenceli değil. Benimle hiçbir şey yapmıyor Songül. Dışarıya gezmeye bile gitmiyoruz.
Arda torunum neler diyor böyle? Böyle mi yetiştirdin oğlunu?
Hayır anneciğim ya, ben böyle yetiştirmedim. Sonic'te bir sıkıntılar var, anlayamıyorum ki. Of ya, ben böyle durumlar için çok bilgisizim. Babacım ne yapacağım ben, bana bir tavsiye ver.
Bilmiyorum ki oğlum, ben daha önce hiç böyle bir şey yaşamadım. Çocuğun sıkıldığı için eşinden ayrılıyor. Böyle bir şeyi ömrümde ilk defa görüyorum.
Aynı şekilde ben de. Ne diyebiliriz ki?
Vallahi ne deriz bilmiyorum Miray. Torunumuz biraz garip yani, anlayamadım.
Of ya, keşke süper kahramanlık yapacağıma gelip oğlumu eğitseydim. Nasıl davranıyor şu hal ve hareketlere bak. Ne demek istiyorsun babacım, bende sıkıntı mı var yani şimdi? Sorunlu bir çocuk muyum ben? Yok oğlum ya, şey öyle demek istememiştim. Ne demek istedin peki babacım? Şimdi ben kendi kararlarımı veremez miyim? Ayrılamaz mıyım Songül'den, öyle mi diyorsun? Yok Sonic, öyle demiyorum oğlum benim. Ayrılabilirsin ama bu sebep çok mantıksız. Baksana Songül ne kadar üzülüyor. Sonuçta o senin eşin, bir açıklama borçlusun ona. Anlıyor musun bu durumu? Anlıyorum babacım, anlıyorum da yani niye açıklama yapayım ki? Sıkıldım ayrılıyorum işte, yeterli yani.
Miray anne ne diyor bu, ne diyor? <laughs>
Ağlama Songül, ağlama, güçlü ol. Sen bizimle yaşamaya devam edeceksin, merak etme. Karnındaki çocuğa hep beraber bakacağız.
İyi ki hatırlattın anneciğim, sağ ol. Sonic oğlum, ayrıca senin eşin hamile. Böyle bir durumda mı ayrılırsın yani, manyak mısın sen? Vallahi sana iki tane tokat yapıştırırım şimdi ha. Babacım ne diyorsun ya? Sus bakalım sen. Ayrılmayacaksın, anlaşıldı mı? Sana şimdiye kadar sert davranmadım. Ama bu yaptığın şey çok yanlış. Ne kadar yanında olamasam da böyle bir eğitim vermedim ben sana. Sen nasıl bir adam oldun böyle ya? Öf be, tamam ya, ben sizle uğraşamayacağım. Ne haliniz varsa görün. Gidiyorum buralardan, kaçıyorum bu evden ben.
Nereye gidiyorsun Sonic? Dur bakalım. Bak vallahi hız gücünü Arif'e söylerim, alır hemen.
Ya dedeciğim sevmiyorum diyorum, anlamıyor musunuz? Songül'le beraber olmak istemiyorum. İstemiyorsun ama zorundasın Sonic. Baban olarak sana bunu söylüyorum yani, dinlemiyor musun beni? Eşinin karnında bir çocuk var. Onu bu şekilde terk edemezsin, anlaşıldı mı? Ayıptır ya. Böyle bir şey nerede görülmüş?
Ee, yeter be artık, çok sıktınız beni. Gidiyorum buradan ben, sakın peşimden gelmeyin benim. Bu ne ya böyle, bununla mı uğraşacağım ben bütün gün?
Hı, bayağı gitti la Sonic.
Evet babacım gitti. Onu bir yakalarsam var ya, çok fena yapacağım ya, anlatamam sana babacım. İnsan hiç çocuğuna böyle sinirlenebilir mi?
Sen bir de bana sor oğlum. Öyle bir sinirlenir ki çok fena olur.
Sonic aşkım gitti, ben şimdi ne yapacağım?
Merak etme Songül, sen hala bizimlesin.
Evet Songül, merak etme, ben bulup getireceğim Sonic'e. Ona güzel de bir ders vereceğim, göstereceğim ona.
Sonic aşkım bu ev neymiş böyle ya? Burası senin mi? Çok güzel bir evmiş.
Şey evet benim sayılır. Burası Kerem komiserin evi. O yokken benim evim oluyor burası.
Ay çok havalı. Demek bu ev senin yani.
Evet bu ev benim.
Çok güzel, çok güzel. Ee, bugün ne yapıyoruz aşkım? Beni buraya niye getirdin?
Canım aşkım Tuğçe'm benim. Bugün ne istersen onu yapacağız. Senin günün bugün. Bana bir şey söyle hemen getireyim. İstediğin her şey senin olsun.
Ay aşkım seni işte bu yüzden çok seviyorum. İstediğim her şeyi hemen yapıyorsun. Canım benim bir tanem. Mua.
Tamam ya tamam Tuğçe'cim, daha önümüzde uzun bir gün var. Hemen şımartma beni.
<laughs>
Hadi bakalım, karar verdi mi, ne yapalım bugün?
Su havuzunda yakar top oynayalım mı? Girişte gördüm, çok güzelmiş.
Olur oynayalım. Hadi bakalım o zaman su havuzuna Tuğçe aşkım benim. Seninle olmayı çok seviyorum, aşığım sana. Sensiz bir gün bile hayal edemiyorum.
Ay ben de aşkım benim, ben de.
Arda, Arda kardeşim.
Eh Rüzgar, ben de seni bekliyordum, bulabildin mi?
Yok birader ya, her yere baktım bulamadım. Sanki yer yarıldı içine girdi Sonic. Bayağı hiçbir yerde bulamadım yani.
Of birader ya, bu çocuk nereye gitti böyle? Çok fena sinirlerim bozuldu şimdi.
Ne oldu oğlum, Sonic'le ne yaptınız da böyle gitti bir anda? Hayırdır, yoksa evde bir sıkıntı mı var?
Hem de ne sıkıntı kardeşim ya. Sonic bu sabah Songül'den ayrıldı. Hem de Songül hamileyken. Bir anda ayrılıyorum deyip çekip gitti yani, konuşamadım bile adam akıllı.
Allah Allah ya, olaya bak kardeşim. Sonic nasıl böyle bir şey yapabilir ki? Aklım almadı yani.
Vallahi benim de aklım almadı kardeşim. Onu bulursam iki tane tokat atacağım suratına. Aklı başına gelsin yani.
Bilemiyorum kardeşim, bilemiyorum. Hiç mantıklı gelmedi yani, Sonic böyle bir şey yapmazdı. Acaba işin içinde başka bir şey olabilir mi?
Ne gibi Rüzgar, ne olabilir ki kardeşim ya? Böyle bir şey nasıl bir açıklaması olabilir ki?
Yani bilemiyorum ama Sonic başkasına aşık olmuş olabilir mi? Hatta belki şu an onunla da.
Başkasına aşık olmak mı? Allah Allah kardeşim, böyle bir şey olabilir mi ki? Benim oğlum aldatmaz, yapmaz öyle şey.
Bilemezsin kardeşim.
Rüzgar oğlum, içime bir kurt düşürdün şimdi ya. Gel gidip araştıralım bakalım, ikimiz de bakalım bütün şehre. Bakalım bizim çocuk neler yapıyor.
Hadi gidelim o zaman kardeşim.
Ah be Sonic, ah be oğlum, nelerle uğraştırıyorsun beni ya.
Gel hadi birader, gel bulalım şu Sonic'i.
Geliyorum, arkandayım.
<laughs> Sonic aşkım beni bırakıp gitti. Hem de karnımda onun bebeğini taşıyorum. Bana böyle bir şey nasıl yapabilir?
Tuğçe aşkım hazırsan değil mi? Şimdi havuza giriyoruz.
Evet aşkım hazırım hazırım da arkanda birisi bize bakıyor.
Birisi bize mi bakıyor? Eyvah, Songül bu.
Songül mü? Songül de kim Sonic? Yoksa sen beni başkasıyla mı aldatıyorsun?
Ee, şey durum bildiğin gibi değil.
Sonic aşkım, bu yanında Kim öyle?
Eyvah, ben ne yapacağım şimdi?
Sonic, bu pembeli kadın kim? Ve niye sen ondan korkuyorsun?
Şey Tuğçe, o benim eşim.
Ne? Eşin mi?
Evet, o benim eşim, karnında benim çocuğum var.
Ne yani şimdi sen beni mi aldatıyorsun onu mu?
Sonic gözlerim neler görüyor böyle? Bu bana yapılır mı? Çocuğumuz olacak seninle. Bekle Sonic bekle, yanına geliyorum. Arda babama söyleyeceğim, seni bir güzel dövsün.
Eyvah, ben ayvayı yedim ya. Şimdi gerçekten kaybolmam lazım.
Sonic, bana hesap vermen lazım. Bu kim diyorum sana?
Tanıştırayım Tuğçe. Bu benim eşim Songül. Songül. Bu da benim sevgilim Tuğçe.
Bu kızın saçını başını yolmaya geliyorum şimdi. Seninle işimiz bitmedi Sonic, merak etme. Akşam evde çok fena kavga olacak.
Ben en iyisi şimdi buradan hemen kaçayım. Yoksa bütün olaylar başıma kalacak. Of ya, nereden düştüm ben böyle bir işe?
Çabuk git Sonic buradan, seni bir daha gözüm görmesin. İğrenç bir insansın.
Bekle turunculu kız bekle, yanına geliyorum. Seni bir güzel pataklayacağım. Benim kocamı elimden almak neymiş göstereceğim sana. Gel bakalım buraya.
Devamı diğer bölümde.